Sayın arkadaşlar merhaba. Birinci bölümde tanıtımını yaptığım Breville espresso makinesinin bu bölümde denemesini yapacağız. Espresso ve e, latte tarzında sütlü kahveler almaya çalışacağız. Makinemizi açalım. Makinemizde arkadaşlar kullandığımız ekipman önemli olduğu kadar tabii ki kullanacağımız malzemeler de önemlidir. Kahve ve sütten de biraz bahsetmek istiyorum. Kullanacağımız kahve ince öğütülmüş espresso kahvedir. Espresso ya da kafe krema olarak da nitelendirilebilir kahve. İnce öğütülmüştür ama kesinlikle Türk kahvesi değildir. Bu makinede Türk kahvesini kullanamazsınız ya da diğer espresso makinelerinde. Çünkü süzgecin içerisindeki delikler tıkanmakta, çamur gibi bir kıvam alarak makinenizi bozabilirsiniz. Hatta bozmaktadır, bunu da söyleyebilirim. Yani Türk kahvesini bu makinede kullanamayız. İkinci bir nokta ise kullanacağımız süt mutlaka yüzde üç ve üzerinde yağlı olmalıdır. Eğer yüzde bir ya da yüzde bir buçuk yağlı süt kullanırsanız e, maalesef istediğiniz kremayı kadifemsi kıvamı alamazsınız. Şimdi portafiltremize yedi ila dokuz gram aralığında ince öğütülmüş espresso kahvemizden koyduk ve tamper ile şu şekilde bastırıyoruz. Yarım tur atarak bir kere sadece baskılama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. İkinciye geçmiyoruz. Daha sonra dozajlayıcımızla, tabii ki bu dozajlama e, razor denilen alet başka makinelerde olmayabilir. Siz de ortalama yarım santimetreye yakın bir boşluk bırakmalısınız kaşığınızın üzerinde. Daha sonra üzerinde kalan tozları elimizle ya da herhangi üfleyici bir e, aparatla yapabiliriz ama e, nefesimizi kullanmamayı tercih ediyoruz, bunu söyleyeyim. Makinemize arkadaşlar takıyoruz. Gördüğünüz gibi lock kilitli, şu anda çalışmaya hazır. İkinci unsur tabii ki espressomuzu alacağız. Espressomuzu alırken de ortalama yirmi yirmi beş saniye e, şeklinde değerlendirebiliriz süremizi. Şimdi sizin görmeniz açısından değişik bardaklarda tercih edeceğim ben espressoyu ve kahvemizi. Daha rahat olacak. Önce espressomuzu alalım, hatta biraz dinlensin. Evet. Biraz büyük almamın sebebi de arkadaşlar kahvenin içerisindeki köpüğü ve e, gövde, kalp ve köpük bölümlerini ayırmak için ortalama yirmi yirmi beş saniye boyunca kahvemizin demlenmesini bekleyeceğiz. Demlendikten sonra zaten bize kremalı bir şekilde şu anda göreceğiz kahvemizi. Akış olarak bahsedilen genelde yumuşak bir akış. Evet. Durmasını bekliyoruz.
Evet, şu anda espressomuz. Hatta şöyle biraz kremayı dağıtalım. Şöyle göstereyim. Espressomuzu aldık. Şu şekilde gösterme amaçlı size bardak ısıtıcısının üstüne koyalım. Tabii ki hemen bir kere kaşığımızı çıkartalım. Ve makinemizin tıkanmaması için suyla şöyle temizlemekte fayda var. Şimdi tabii ki ne geldi sıra? Sütümüzü köpürtmeye geldi. Sütümüzü köpürtmek için de makinemizin buhar çubuğu bölümünü arkadaşlar sürahimizin kenarından daire oluşturacak şekilde ayarlıyoruz. Eğer bunu yapmazsak, daire oluşturacak şekilde ayarlamazsak o istediğimiz kadifemsi köpüğü yakalayamayız. Ee, hemen onu da deneyelim. Yan tarafa geçerek daha rahat bir şekilde gösterebilirim. Evet, buhar, buhar çubuğumu açtığımda şu anda makinenin yavaş yavaş bize buhar verdiğini göreceğiz. Buhar yüz otuz beş derecede hazırlanacak arkadaşlar. Çünkü makinenin espresso seviyesi doksan üç derecedeydi. Şimdi tabii bunu yüz otuz beş derece çıktıktan sonra sesle birlikte makinemizin kahveyi köpürttüğünü söyleyebilirim. Espressoyu hazırladık. Sütümüzü köpürttüğünü söyleyebilirim. Maalesef video ile birlikte biraz zor. Ortalama kullandığım süt miktarı yüz yirmi beş yüz elli mililitre. Hemen hemen, e, iki yüz mililitreye ulaştığında ise arkadaşlar kahvemizin sütü hazır kıvama geliyor. Evet, şu anda güzel bir köpük elde ettik. Tabii ki hemen bunu temizlemekte fayda var yine. Buhar çubuğumuzu hemen sıcak su vererek şu şekilde arkadaşlar buhar çubuğunu da temizleyebilirsiniz. Çünkü içerisinde kalan, içerisinde kalan sütler buhar çubuğunu tıkayabilir ve bir daha kullandığınızda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi sütümüzden Evet, güzel bir şekilde köpüklü süt elde ettik ve hemen lattemizi ya da kafe lattemizi, sütlü kahvemizi, latte macchiato'muzu hazırlamaya başlayalım. Biraz şöyle dibine vurduğunuz zaman da köpüklere gideceği için, hatta genelde hava için biraz masaya vuruluyor. Vurduğunuzda da biraz da havası olabilir. Evet. Bakın yüz yirmi beş mililitre, yüz elli mililitre aralığında süt ortalama iki yüz mililitreye kadar çıktı. Ve espressomuzu da şu şekilde yavaşça vererek latte macchiato'muzu hazırlayabiliriz. Ben fazla kahveli sevmediğim için espressonun tamamını da kullanmayacağım. Evet. Şu şekilde. İşin esprisi arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi köpük, kahve ve süt olarak geçiyor. Latte macchiato'nun aslında özelliği bu değildir. Latte macchiato demek üzerinde benek olan süt anlamına geliyor. E, yani Türkçe olarak da sütlü kahve diyebilirsiniz. İtalyan usulü daha kolay olur. Arkadaşlar genel olarak bahsettim nasıl espresso ve sütlü kahve yapacağımızdan. Aklınıza takılan sorular olursa da alt bölümden sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.